Herkese merhabalar. Ben Araştırma Müdürlüğü'nden İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Garanti Bankası'nın açıklanan üçüncü çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Garanti Bankası bu çeyrek beklentilerin yaklaşık yüzde otuz üzerinde net kar açıkladı. Piyasa ortalamasını ve bizim beklentimiz olan on sekiz buçuk milyar T L'nin üzerinde yirmi üç nokta yedi milyar T L sola net kar kaydetti. Açıklanan kar ile tahminler arasında en önemli farka baktığımızda bankanın dönem içerisinde kaydettiği üç milyar T L'lik serbest karşılık iptali gelir rakamı dikkatimizi çekiyor. Ayrıca tüm yıl için yüzde yirmi sekiz olarak hedeflenen öz kaynak karlılığı iki bin yirmi üçün ilk dokuz ayında yüzde kırk bir olarak gerçekleşerek yıl sonunda da bu hedefin rahatlıkla aşılabileceğini bizlere gösteriyor. Bankanın brüt net faiz marjına geçtiğimizde yaklaşık yüzde altı düzeyinde kaldığını görüyoruz. Çekirdek marjı ise bir önceki çeyreğe göre yüz on üç baz puan gerileyerek yüzde iki buçuk seviyesinde. Ancak K K M ile ilgili devletten alınan ödemeler trading kalemi altına sınıflandırıldığı için buna göre düzeltme yaptığımızda çekirdek marjın zor koşullara rağmen yüz otuz baz puan genişlediğini görüyoruz. Garanti ayrıca çeyrekte TÜFEX portföyü için kullandığı enflasyon varsayımını yüzde otuz beşten yüzde elli beşe yükselterek beş milyar T L'lik ek bir gelir elde etti. Böylece marjların fonlama maliyet baskısına rağmen yüksek düzeyde kalmasına da yardımcı oldu. Bunun yanında ayrıca yıllık olarak yüzde yüz yirmi bir büyüyen net ücret ve komisyon gelirlerini güçlü tahsilat nedeniyle diğer faiz dışı gelirler kaleminin güçlenmesini ve kuvvetli seyrini koruyan iştirak gelir kalemini bankanın üçüncü çeyreğinde beklentilerin üzerinde bir net kar açıklamasının nedenleri olarak sıralayabiliriz. Toparlamak istersek de beklendiği gibi faaliyet giderleri yüksek bir seviyede gerçekleşse de bankanın risk maliyeti ise kur farkı hariç ilk dokuz ayda altmış altı baz puan olarak gerçekleşerek tüm yıl için beklenen yüz baz puanın altında kalmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Marjların kuvvetli seyri bankanın karlılığını olumlu etkilemeye de devam etti. Ayrıca çekirdek kredi spreadlerinin dayanıklı görünümü ve enflasyon değerlemesinin ilk dokuz ayda göreceli olarak düşük tutulması marjların göreceli olarak son çeyrekte daha hızlı toparlanma ihtimalini de arttırdı. Garanti Bankası için iki bin yirmi üç yılı net kar tahminimizi yetmiş bir milyar T L'den yetmiş sekiz milyar T L'ye yükseltiyoruz. Garanti için altmış dört liralık hedef değerimizde al tavsiyemizi de koruyoruz. Detaylı şirket raporumuzu araştırma iş yatırım sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.